Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle Ağaçkakan şarkısını öğreneceğiz. Ağaçkakan şarkımızın bazı bölümlerinde ceviz kullanacağız. Bunun için bize iki tane ceviz gerekli. Şarkımıza başlıyorum. Ormanda geziyordum. Tak tak tak, tak tak tak. Bir çekiç sesi duydum. Tak tak tak, tak tak tak. Sesi aradım durdum. Tak tak tak, tak tak tak. Bir çam üstünde buldum. Tak tak tak, tak tak tak. Neşeyle bana bakan. Tak tak tak, tak tak tak. Baktım bir ağaç kakan. Tak tak tak, tak tak tak. Bir kere daha söylememi ister misiniz? Evet, bir kere daha hep birlikte söyleyelim. Ormanda geziyordum. Tak tak tak, tak tak tak. Bir çekiç sesi duydum. Tak tak tak, tak tak tak. Sesi aradım durdum. Tak tak tak, tak tak tak. Bir çam üstünde buldum. Tak tak tak, tak tak tak. Neşeyle bana bakan. Tak tak tak, tak tak tak. Baktım bir ağaç kakan. Tak tak tak, tak tak tak. Ağaçkakan şarkımız bu kadardı çocuklar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.